Evet. Cenaze merasimi başlamak üzere. Taşköprü Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Cenab-ı Allah bütün canlar içerisinde bizleri insan, bütün dinler içerisinde Müslüman, bütün ümmetler içerisinde sevgili Peygamberimize ümmet olma şerefiyle şereflendirdiği için Allah'a hamdolsun. Sevgili Peygamberimize selatu selam olsun. Kardeşlerim, bugün burada bayramın şu eşik gününde, aziz mübarek Ramazan ayında bu toprağa şehit ektik, vatan biçtik sözünün bir örneği olarak aziz muhterem şehidimiz Murat Nar kardeşimize son görevimizi yapmak üzere bugün buradayız. Allah şahitliğinizi kabul buyursun. Aziz mübarek şehitlerimize şahit olmak için her cenazede söylenen şu ayet vardır. Allah yolunda canını verenlere sakın ölüler demeyin. Onlar diridirler, lakin siz bilmezsiniz. Şehitler bilirler ki biz bu dünyaya var olmaya değil, biz bu dünyaya şahit olmaya geldik. Onlar Allah'a şahittir. Allah'ın varlığına ve Allah'ın bu dünyada arzu ettiği, istediği huzura ve barışa şahittirler. Onların ruhları sonsuzdur. Kardeşlerim, aziz şehidimiz bize soruyor. Vatan nedir diye soruyor. Vatan nedir? Vatan her gün üzerinize bastığınız toprak parçası mı? Vatan haritada sınırları çizilmiş bir coğrafya parçası mı? Bunların hiçbiri değil. Birileri, bizden önce giden birileri bu toprak parçasını vatan yaptılar. Şairin dediği gibi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Sözlerimi merhum Cengiz Aymatov'un şu sözüyle bitirmek istiyorum. Cengiz Aymatov'un da babasını ve bütün aile yakınlarını Ruslar öldürdü. Ama Cengiz Aymatov öğrenimi çaresizlik içinde kalmadı. Müslüman Türk milletinin kültürünü, onun kavramlarını romanlarıyla bütün dünyayla paylaştı. Türkiye'ye geldiğinde bir lisedeki öğrencilere şunu söyledi. Dedi ki, Bizim gençler, bizim dediği 5 tane anamız var. Vatan bizim birinci anamız. Bayrak bizim ikinci anamız. İslam bizim üçüncü anamız. Tarihimiz ve dilimiz, Türkçemiz dördüncü anamız. Bizim beşinci anamız da kendi öz anamız. Anamızı kaybettiğimiz zaman
Şehidimizin babası Mustafa Nar cenazeye katıldı.
teyzemiz varsa, halamız varsa anamızın yokluğunu hissettirmez.
Biraz yaklaş gel oraya.
Babamızı kaybettiğimiz zaman amcamız, dayımız varsa babamızın da yokluğunu hissettirmez.
Evet, şehidimizin babası Mustafa Nar cenaze töreninde.
Ama vatanımızı, bayrağımızı, dinimizi, dilimizi, tarihimizi kaybettiğimiz zaman hem yetimiz hem öksüzüz. İşte bizi millet yapan da bunlardır. Ruhları şad olsun. Kardeşlerim, merhum Murat Nar kardeşimiz sizden çok şey istemez. Tek bir şey ister. Haklarınızı helal etmenizi ister. Merhum Murat Nar kardeşimize, aziz mübarek şehidimize, aziz mübarek şu günde haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah helallığınızı, şahitliğinizi kabul buyursun.
Allah için namaza, şehidimiz için duaya, Resulullah için salavata, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Dikkat! İleri bak! Dikkat! İleri bak! Şehit al! Cenaze yürüyüşü! Marş!
Evet, Taşköprü Cumhuriyet Meydanı'nda cenaze namazı kılındı. Şimdi şehidimiz tören mangası eşliğinde cenaze aracına götürülüyor. Buradan şehidimiz Taşköprü şehitliğine defnedilecek. Az önce cenaze namazı kılındı. Tören mangası eşliğinde şehidimiz cenaze aracına götürülüyor. Gerçekten yoğun bir kalabalık var. Taşköprü şehidini yalnız bırakmadı.
Sağa dön. Soldan devam et. Yanaş. Yerinde say. Tut, hazır. Şehit bırak.
Dikkat! İleri bak! Yerlerinize! Marş marş!
Evet, şehidimizin annesi Nezahat Hanım görevli arkadaşların yardımıyla cenaze törenine katıldı. Aynı şekilde baba Mustafa Nar da görevli arkadaşların yardımıyla Taşköprü Cumhuriyet Meydanı'ndaki cenaze merasimine katıldılar. Şimdi buradan şehidimizin cenazesi cenaze aracına yüklendi ve Taşköprü Şehitliği'ne götürülecek. Bilemiyorum ki ya. Ben de görüyorum. Evet. Araç konvoyları ilerlemeye başladı. Şehidimizin toprağa verileceği Taşköprü Şehitliği'ne hareket ediliyor. Gideceğiz mi? Gideceksen sen oradan canlı yayına devam et, al bunu. Ben dükkana geçeyim. Yayınımızı şimdi burada yayınımıza ara veriyoruz. Taşköprü Şehitliği'nde cenazenin defin töreninde tekrar canlı yayında karşılaşacağız sizinle birlikte. Teşekkür ederiz.